Selam arkadaşlar. Ee, yine güzel ayrıntı dolu bir soru için tekrar sayı sorusu için tekrar beraberiz. Hemen de sorunun çözümüne geçeceğiz. Ee, böylece bu ayrıntıyı da gene haznemize katacağız arkadaşlar. Öncelikle içerideki sayılara dikkat ediyorum. Biri iki bin yirmi üçün karesi, biri iki bin yirmi dördün karesi. Son derece kalabalık. Biz bunları biraz ne yapalım? Güzelleştirelim. Nasıl? Şu şekilde iki bin yirmi üçün karesi x'in karesi olsun arkadaşlar. iki bin yirmi üçün karesi ne oldu? X'in karesi oldu. Peki bu durumda arkadaşlar iki bin yirmi dördün karesi ne olur? O da x artı birin karesi olacaktır. iki bin yirmi dördün karesi. Ve ben hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bu bulduğum ifadeleri ya da belirlediğim değişkeni içeri yazıyorum. Şu şekilde bir ifade olacak. Sevgili kardeşimiz x kare artı x kare çarpı x artı birin karesi artı x artı birin karesi gibi bir ifade olacak. Şimdi bakın, bundan sonraki kısım gerçekten dikkat etmeniz gereken kısım. Şu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Ben içerideki ifadeyi x kare parantezine alıyorum. Alınca bir artı x artı birin karesi artı, işte burası önemli, x artı birin karesi bölü x kare, yani x artı bir bölü x'in parantez karesi oluyor. Bunu da kapatalım. Şimdi bu durumda içerideki ifadeyi biraz ilerletelim arkadaşlar. X kare çarpı bir artı x artı birin karesini açıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi. Ve aynı şekilde burada da arkadaşlar nedir? X kare artı iki x artı bir bölü ne yaptı? X kare. Ve ben bu olaya şu şekilde devam ediyorum. X kare çarpı, bakın x kare artı iki x artı iki dursun. Şimdi şuradaki x kare artı iki x artı bire dikkat edin arkadaşlar. Birincisi x kare bölü x kare diyorum. iki x bölü x kare diyorum. Artı bir bölü x kare diyorum. İşte burası ayrıntı olan kısım arkadaşlar. Bunu başka türlü düzenlediğiniz zaman işin içerisinde çıkamayacağınızı zaten görmüşsünüzdür. Eşittir. Devam ediyorum. Evet, içerideki ifade x kare çarpı. Bu sefer şuna bir dikkat edelim arkadaşlar.
Ee, şurayı bir düzenli yazayım da ondan sonra görünür olsun. Hepiniz görebilirsiniz. X kare artı iki x artı iki artı, bakın x kare bölü x kare nedir? bir artı iki bölü x artı bir bölü x karedir. Şimdi burada ne yapacağız? Bakın x kare iki ve bir bölü x kareyi yan yana alıyorum arkadaşlar. X kare, tabii şu x kare parantezini aldıktan sonra x kare iki artı bir bölü x kare yan yana dursun. Daha sonra şu iki x ile iki bölü x'i de iki parantezine alarak x artı bir bölü x diye yazıyorum. Peki fazladan neyim kalıyor? Bir de birim kalıyor. Biri de yazıyorum. Şimdi şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Bu kardeşimiz yanda duran x artı bir bölü x'in parantez karesi değil mi? O zaman ben ne yapıyorum şimdiki adımımda? Şu şekilde yazıyorum. X kare x artı bir bölü x'in parantez karesi artı iki tane x artı bir bölü x artı bir diye. Peki bu sefer de şuraya bakalım arkadaşlar. Bakın bu kısım x artı bir bölü x ile x artı bir bölü x'in çarpımı. Burası bir ile birin çarpımı ve çapraz çarpımlarda ortayı veriyor. O zaman bu ifadeyi ne hale getiriyorum? X karem vardı. O koskoca parantez şu hale geldi. X artı bir bölü x artı birin parantez karesi. Şimdi bu da dışarı çıkarsa arkadaşlar. X çarpı x artı bir bölü x artı bir diye dışarı çıktı. Bu da ne olur arkadaşlar? Çarpacak olursam x kare artı bir artı x olur. Peki. Şimdi bu nedir? En üstte yazıyorum arkadaşlar. X kare artı x artı bir nedir? Arkadaşlar x küp eksi birin açılımını bir hatırlayalım. X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir değil miydi? Bu durumda x küp eksi bir bölü x eksi bir x kare artı x artı bir etmez mi? Peki benim aradığımda bu değil mi? O zaman x'imiz neydi onu bir görelim arkadaşlar. iki bin yirmi üçtü. O zaman iki bin yirmi üçün karesi eksi bir bölü iki bin yirmi üç eksi bir yani iki bin yirmi iki. Aradığımız cevap bu kardeşimizmiş. Yani Denizli'ymiş.
Sağlıkla, keyifle kalıyorsunuz. Nice ayrıntıları birlikte oluşacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.